Çoğu kimyasal olayın iki yönlü tepkimesi vardır. Şöyle ki, bu tepkimeye bir bakın.
Ya senin kalem açma çabaların yüzünden dersi dinleyemiyorum.
Ya sen o küçücük kuş beynine dersi dinlesen girecek mi sanıyorsun?
Hmm.
Selin, hayrola? Konu pek ilgini çekmedi mi?
Yo, dinliyorum.
O zaman tahtadaki reaksiyonlara bir bak. Reaksiyon hızını belirleyen faktörler ne?
Senin reaksiyon hızının bir kaplumbağaya eşit olduğunu söyle tatlım.
Tuğçe, sen biliyorsun galiba.
Ee, efendim hocam, soruyu bir daha alabilir miyim?
Yok, ben bir kere daha tekrar etmeyeyim de. En iyisi siz şöyle yapın. İkiniz ortak bir deney yapın. Hı? Sonuçlarını da haftaya arkadaşlarınızla paylaşırsınız.
<laughs> Biz, ikimiz. Öyle bir dünya yok hocam.
Ben yalnız çalışmayı seviyorum hocam.
Aa, fena mı canım? Ekip çalışmasını da öğrenmiş olursunuz. Bir haftanız var. Unutmayın, bir dahaki derse bekliyorum.
Gözyaşım içine aksa, kim bilebilir sendeki sırları? Bir gülsen, güneşe baksa, bir yanına.